Herkese selam, videoma hoş geldiniz. Bu videoda takımda bir tane toksik oyuncu vardı ama biz yine de elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık. Açıkçası toksik insanlara hiç tahammülüm yok. O yüzden direkt olarak mute seçeneğini kullanıyorum. Size de aynısını yapmanızı tavsiye ederim. Oyun keyfi bozulmasın. Video hoşunuza giderse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. İyi seyirler. Oo, Bind gelmiş. Bind gelmiş. Ne alalım? Ba- birim alalım. Ama Clove alacağız. Clove alalım ya. Bind'i sevmiyorum. Çok sıcak basıyor bana Bind'da.
Sis atıyorum.
Kaçtı ya.
Evet, çok iyi kurduk. Arkada trap var.
Arka bir. Clover hamama koşalım biz seninle hızlı. Hamam oynayalım.
Gel.
Shift bastığın zaman basarım, bastım. Ölmeyin ha.
Baktı boş gördü, gel arkaladık.
Timing'i
Evet.
O üç tane ama.
Bak ben göstermeyeceğim. Sen oyna.
Kanka çıkamadım ya.
Öldükten sonra ben çıkacağım helal. Bana niye bakıyorlar?
Ayakta kalan son oyuncu.
Vur Sage sen. Üç kişiyi de vur. Lan. Ama aldık yarıda.
Tek tabanca.
Kazandık. sıfır sıfır on dokuz. Budur. Timing budur.
Backside var.
On bir
Backside iki.
Heal var mı?
Heal yok şu an.
Backside iki ha.
E entry'miz girecek ne biz de gireceğiz.
Ben girdim ha.
Bir düşman kaldı.
O da backside. Vandalım var.
Ben aldım. <laughs> Neyse al hadi entry'sin ya. Entry gitsin, side açsın. <laughs> Bana yine silah geldi. Neymiş bu bulldog? Hiç sevmem.
üç var üç. seksen sayfa.
Bekle basıyorum.
Bir düşman kaldı.
Geliyor. Tut.
Hiç umuruma değil. Adamı vurmaya çalışmam, kurarım. <laughs> Umarsızca Spike'ı kurdum ya. Ha, dönüp vururdum ki zaten istesem. Önemli olan Spike'ı kurmak. Şimdi Sage almış Spike'ı. Ben hamamdan gideceğim. Sage'leri yok zaten. Hamamı kapatamazlar. Hamamdan arkalarım. Bura yok.
Silahını almaya gelecek mecbur.
Ben buraya sızayım. Bizimkileri de A'ya çağırayım. Bu eli alalım. A'ya sızacağım. Beklesene. Oha, mermiler dağlara taşlara. Can alamaz. Cypher'a bir can.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam gelmiş arkasından. Evet, Spike düştü. Jet'in çırpınışları. Jet'imiz çırpındı. Ben birini atabilirim. Bir, bir atayım. Kanka nasıl gitti mermiler anlamadım ki. Mermiler yön değiştirdi.
Şu orba aldırsanıza bana.
Al bakıyorum al. Sumak atacağım, girin siz.
Sesleri salıyorum.
Lamba büyük ihtimalle var.
Yakala.
Kula oynarsın ben.
Ay bir can, Claw bir can. Biri lamba, ikisi de sağda abi, alın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Reyna'yı alırlarsa... Ben burayı tutuyorum. Buz var farkındaysanız. Sizin önünüzde sadece bir tane adam var. Diğerleri sağda.
Bak kanka bana yazar. Telefondayım, silahım yok. Duymuyorum falan filan. Ben de.
Hayır, bana yüklemeye çalışıyorlar da burada zaten ben adamlara baskı uygularım. Siz solda kişiyle bir kişiyle savaşıyorsunuz solda sadece.
Niye yükleniyorsunuz lan çocuğa?
Bir kişi.
Sağdakileri ge- geçirmesem yetiyor. Sağdakileri göstermeyeceksiniz. Lambayı tutacaksınız. Bu kadar basit. Geliyor bir de oradan oynamayacaksan niye? İlla buradan adam mı vurmam gerekiyor? Adamları geçirmesem yetiyor yani. Bilmiyorlar, boş boş laf atıyorlar ya.
Evcil taşım kayboldu.
Gireceğim bak.
Sesleri salıyorum.
Attım smoke. Oho. Sage A'da öldü. Arkada trap yok. Biz buraya nasıl gireceğiz?
Sis atıyorum.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Yeni Vandal'la ele alma challenge. Evet. Yani.
Sesleri salıyorum. Geliyor tut.
Ha, ya, ya bir dakika ya. Biz niye sürekli buraya geliyoruz? Cypher burada var ya. Bunlar ölmeyi bayılmak sanıyorlar. Sürekli B'ye geliyorlar. Bizi de arkalarından sürüklüyorlar. Kim seçiyor bu B'yi? İlk kim yürüyorsa A'ya çağıracağım diğer tur. Ultim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka ben bir daha B'ye gitmem. A.
Cypher aldı. Aldın aldın. Trap'in ne var? Allah enti.
Michael Scofield. Bridge ses var mı Bridge? Daha mikrofonun yok. Önce almışsın. Senin de kör atarken kör atıyorum falan demen lazım. Önce bir kendine bak da sonra milleti yargıla kardeşim benim. E, ulti atıyorum falan demiyorsun. Kafana göre ulti basıyorsun. Chatten herkese laf atıyorsun. Muteledim ben seni. Bay bay.
Çekilin yolumdan.
Alttan chat takımını toksikliyor ya alttan.
Sesleri salıyorum.
Hiçbir şey yapmıyor.
Canım yok.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Lamba bir.
Mermim kalmadı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya biz ne biçim bir takım olduk ya? Bu ne abi? İki kişi gidiyor burada ölüyor. Biz burada sıkışıyoruz. Her yerden mermi geliyor. Hiçbir şey yapamıyoruz. Yavaş oynayacağım. Ben gitmeyeceğim.
Gençleştim resmen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok çabuk geldiler.
Üstü kalsın.
Gelsene be.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Kulağı. Gelebiliyor musun dönüp?
Gelemiyorum. Bir dakika.
Gizlice bakmak yok.
Kaç. Kaç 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 kaç.
Kaç! Allah'ım!
Bir düşman kaldı.
<laughs> Ne?
Neyse öyleydi bu.
B'de miydi? A kuralım.
<laughs> Değiştirmiş silahı kardeşim mi?
Spike kuruldu.
Ayakta kalan son oyuncu.
sekiz dört. Çevirir miyiz ya? Savunmada bir şeyler yapmamız lazım. İlk turu vermememiz lazım zaten.
Taraf değiştiriliyor.
Orası kesin. Tamam, alacağım. Where are you? Attım smoke Huka'ya.
Gizlice bakmak yok değil.
Huka'ya. dört vs iki.
Ayakta kalan son oyuncu.
İlk turu alamadık. Çok zor yani çevirmemiz. Ben bir short'e alayım. Şuraya pusacağım. Smoke içinden bir kişi düşürsem yeter bana.
Sis atıyorum.
yüz yedi mi? yüz on. Clove bir can. Neon olsaydım vurmuştum. Neonlara pompalıda buff geliyor. Bunun short'u çok güzel bu arada. Kedili. Battle Pass.
Burası.
Çok güzel.
A'da düşmanlar var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Giremedi. Döner.
Sis atıyorum. A'da düşman var.
Harbi çıktın mı buradan ya? Ben dönüyorum B'ye. Burada üç yüz.
İyi deneme.
Bir düşman kaldı.
Gençleştim resmen.
Spike B'de düştü.
Atladılar, geldiler.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Onu da vur. Tam yeri belli ya, aldılar. Helal.
Yeterince iyi değiller.
ona altı.
Geliyor, tut.
<laughs> Rambo, Rambo kurt. Atlaya atlaya geliyor. Oo, iki kişi. Bu kadarmış.
Gizli yok.
Yukarı smokladım.
Mükemmel.
Ya yüz yirmi. Ben bugün niye sprey atıyorum ya? Benim eğimde bir sıkıntı var. Kaç kere sprey atarken öldüm.
Sen de şimdi var Kal.
Ucuzcu.
Ucuzca aldılar bir de. Bir de eko verdik. Çok kötü oldu. Ne güzel çeviriyorduk. Çekmem lazım. on ikiyi vermeyelim.
Sis atıyorum. Gizlice bakmak yok. A'da birden fazla düşman.
Cypher sendeler.
Öldün çık. Ultim hazır. Burası.
Spike yerleştirildi.
A'ya kurdu.
Tahmin ettim. C T var şu an.
Hepsi A'da gel. Şurayı smokelayayım.
Gizlice bakmak yok.
Bir düşman kaldı.
Bu şimdi eğlenme sırası bende.
Hamamda.
Bir düşman kaldı.
Kutu.
Alırlar ya. Basmadım ulti. İyi güzel. on ikiyi vermedik. Bu çok iyi oldu. Adamların parası bitse keşke ya. İki kişi çekemiyor. Ya Reyna atabilir bence birine. yedi K. Yok ya, diğerleri de atar. Of.
Silah verebilecek var mı?
Bitmiyor. Paraları bitmiyor. Şu turu da alsak belki biter paraları.
Teşekkür ederim. Yakala. Dolduruyorum. Ah, gittim mi sandınız?
Bir düşman kaldı.
B'de düşman.
Spike B'de düştü.
Gel peşimden gel.
Burada kalayım diyor.
Bitti mi paraları? Paraların, paralarınız bir iki kişi çekemiyor. Bu tur eko kalırlar ya. Bence bu tur eko kalacaklar. Açılıp ölmeyelim. Valla sekiz yüz elli para ne? Paranın suyunu <laughs> sıvamış yani. Sonunu sıvamış paranın. Sıfırı bıraktı herhalde geçenki tur. Var. Var main var.
Spike B'de düştü.
T P attı.
Helal.
Gizlice bakmak yok.
Bir düşman kaldı.
Smoke attım önüne.
Tertemiz.
Oo, silah çekmişler bir de.
Biri beni yakalamayı denesin.
Abi siz kaşınıyorsunuz ama. Ya bir tur eko yapmanız lazım. Şimdi yine şeyler çekemeyecekler. Bu ne? Üç kişi çekemiyor şimdi de. Bak Cypher çeker, Jett ulti oynar, birini atar. Ya yine de iki kişi çekemiyor. Bir tam eko kalmadıkları sürece alırız.
Çekilin yolumdan. Sis atıyorum. Basit.
Lamba geçtiydi.
Vurdum vurdum.
Spike A'da düştü.
Tamam.
Gizlice bakmak yok.
Spike bizde bu arada.
Hamama smoke atmasana.
Spike burada.
Silah almamış hamamda. Şerifi var abi.
Sis atıyorum.
Bir düşman kaldı.
Claw da orada.
Main ya. Main'de.
Son otuz saniye.
Cypher one tap. Koydun. Zınk.
Görüş kısıtlanıyor.
<laughs> Enti.
Burası.
Lavuk güzel vuruyor kanka.
Tam girsin ya. Spike almaya çalışırken vururum. A'da ses yok.
Sis atıyorum. Gizlice bakmak yok.
Biri side.
Haydi aynen. Bir değil hatta iki olabilir.
Geliyor tut.
Üç de olabilir.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Hedef yer.
Long.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı.
Silindi.
Nice. Güzel aldık. Bu maçı kazanacağız. Bu maçı vermek yok.
Ağlamayana radyanit yok.
Bu ne ya? Her yer mavi olmuş. Oğlum az önce çekti bunlar. Hala paraları var. Kaybetme bonusu bu kadar olmamalı ya. Birazcık da bize versin. Bizim var paramız da yani. Sürekli paraları var bu. Sarsılmaz ekonomi. Bu ikisi baksın O P zaten. A'ya zor gelirler. Ben B'ye gideyim.
Sis atıyorum.
Abi bizim, bizim jet niye dönmüş ya? A gidiyorlar. O P kesmesi lazımdı.
Duruyor.
Spike yerleştirildi.
Al yakın.
Ultim hazır. Bakalım herkes neredeymiş?
Gizlice bakmak yok.
A'da birden fazla düşman.
Lütfen alın ya. on iki. Arka dolanmış.
Bir düşman kaldı.
Dolanmamış.
Ayakta kalan son.
Vur.
Helal oğlum siz.
Nasıl aldı ya? İyi uzatmaya garantiledik en azından. Çok iyi ya. Çok çok iyi round'tu. Oo, tam çekemiyorlar.
Eşlik et.
Bizde herkes on yedi vurmuş. Acaba M V P kim olacak? Ben yüz yirmi falan vurmuştum.
Biri bunu alabilir.
Böyle yüz vurmuştum, yüz yirmi vurmuştum. Ölmemişlerdi. Bence bana verir. Smoke atayım mı yukarıya?
Gizlice
Bekliyorlar, at oraya.
Attım attım.
bakmak yok.
Jet Sankala adı.
Burada burada.
Tamam da var.
Var var.
Sis atıyorum.
Spike bizde.
Spike.
Spike A'da düştü.
Spike bizde. Ama aldı.
Aldı Spike'ı, döndü ya.
B geliyorlar.
seksen J kırk Sky.
Tuzağım yok edildi.
Jet seksen heal alır.
Döner ya. Döner döner. Smokladım mı yine?
Gizlice bakmak yok.
Ben havadan bakacağım.
Bir düşman kaldı.
B'de. Hadi üç versus bir beraber oynayalım.
Beklesene.
Berabere berabere berabere.
C T'ye dikkat, elbow geliyor abi. Helal helal.
G G.
Savunucular kazandı.
G G.
Ne çok şey öğrendik.
Bir hariç ellerine sağlık. Boş boş flame atan çocuk. <laughs> Nasıl çevirdik ama? sekiz dörtten. Oha bu ne? Sezon başında çok lose almıştım ya. Oku geriye çektim, orada fırlattım. Daha ileriye gittim. O yüzden lose streak yaparsanız üzülmeyin. E, win streak yaparsınız. Şimdi ben bu kadar win aldım. Bir lose alacağım. Ondan sonra lose streak başlayacak. Arda arda bir beş tane lose alırım.